Bu şarkım tüm askerlerimize ve şehit ailelerine armağan olsun. Saygıyla anıyoruz.
Sen.
Muammer Aslı Bey Çavuş Kamil Ateş Emret Komutanım.
Kamil Ateş sen öldün. Karın var mı?
Var komutanım.
Lojmanda mı kalıyor?
Evet komutanım.
Hemen haber ver, yeni ev arasın. Lojmanda çok fazla tutmayacaklar. Niye? Öldün! Anan baban hayatta mı?
Evet komutanım.
İyi. Cenazeni ona göndeririz. Sen!
Akan Atakan Hatay Emret Komutanım.
Öldün sen Hataylı. Sen!
Ömer Çetin Bandırma Emret Komutanım.
Ömer Çetin öldün. Sen!
Melih Kokucu İstanbul Emret Komutanım.
İstanbullu öldün sen. Sevgilin var mı İstanbullu?
Var komutanım.
Yok artık. Hayırlısıysa başka biriyle evlenecek artık. Öldün oğlum sen, öldün.
Ölüme bu kadar yakın olmaktan neyin nesi? Üzülme anneciğim, geldi askerlik vakti. Benim gibi kaç yiğit yaşıyor bu sevinci, nabız tutulur o an. Gece 3-5 nöbeti, her birinin üzüntüsü, aile özlemi ve sevdiklerinin huzur veren sesleri. Eşi dostu akrabası vardır elbet, bekleyeni 20 yıllık filmler 12 ay reklama girdi. Beraber büyüyüp de can bildiğim kardeşlerim, askerde olup da değer verip sevdiklerim. Güzel günlerimiz oldu yine olacak bilirim. Elbette özleyeceğiz, bu da geçer, sabredelim. Annem, babam ve benim güzel ailem, hakkınızı helal edin, belki de gelemem. Kaderde yazılmışsa şehit olur dönemem. Sen benim her şeyimsin, biriciksin canım annem. Haberlerde görüyoruz yine Mehmetçik görevde. Şehit edilmiş askerim çatışma sürecinde. Zalimin kurşunu değmiş yürekli Türk gencine. Silah arkadaşı gelip yardım eder üzüntüyle. Aklında sevdikleri yaş birikir gamzesine. Nasıl veda edecekti o güzel hayallerine? Annesine kim diyecek oğlu şehit oldu diye.
Vatan sağ olsun.
Bu şarkıyı yazarken ağladım her satırda. Sakın yokluğumu hissettirmeyin anama. Resimlerime bakıp dursun, ağlamasın asla. Gözüm pek, göğsüm çevik, başım diktir. Şimdilerde adımın okunuşu Mehmetçiktir. Şerefim, onurum, namusum, gururum. Şu anki ruh halim vatanımın bekçisidir. Farksızdır akşamımla sabahım belirsizdir. Sabah kalk, giy üstünü 15 dakikada, bir saat boyunca mıntıka sonuna içtimaya. Sabah kahvaltısı 5 zeytin çay kaşar. Öğle akşam yemekte değişik bir koku var. Akşam botboya bir de tıraş var. Bir yandan soğuk, bir yandan rüzgar. Burası ana kucağı değil, asker ocağı. Hakkını helal et anne.
Annenizin gözü yaşlı. Hüngür hüngür ağlıyor kadın. Komşularınızın kolları arasında. Bileklerini ovuyorlar kolonyayla. Evladım diye ağlıyor. Evimin direği diye ağlıyor. Televizyona bile çıkarsınız. Öyle oluyor değil mi şimdi? 2 dakika, ne 2 dakikası? 45 saniyeliğine kahraman olursunuz. 45 saniyeliğine Çıkar süslü püslü bir karı, hüzünlü bir sesle anlatır. Ekim Bulut karakol baskınında şehit düştü. 45 saniye. Anlaşıldı mı asker?